Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizin gözünü kulağını diktiği o malum konuyu, 2026 Ocak zammını masaya yatırıyoruz. Peki bu rakamlar bize ne anlatıyor? Maaşlar tam olarak nasıl değişecek? Gelin şimdi bütün bu detayları hep birlikte tane tane inceleyelim. Peki bugün neleri konuşacağız? Hemen yol haritamıza bakalım. Önce Ocak zammındaki son durumu ele alacağız. Sonra SSK ve Bağ-Kur için hesaplama nasıl yapılıyor ona bakacağız. Memur emeklileri için durum neden farklı onu göreceğiz. Tabii en önemlisi en düşük maaşlar ne olacak sorusuna cevap arayacağız ve son olarak geleceği etkileyebilecek çok önemli bir düzenlemeye de değineceğiz. Evet, ilk bölümle başlıyoruz. Artık tahminleri, beklentileri bir kenara bırakma zamanı. Çünkü geride kalan 5 aylık resmi verilerle birlikte Ocak zammı için tablo büyük ölçüde netleşti. Yani elimizde artık çok somut rakamlar var. Ve işte o kilit rakam %11,20. Peki nedir bu? Bu rakam Temmuz'dan Kasım'a kadar olan 5 aylık dönemin toplam enflasyon oranı. Yani birazdan yapacağımız bütün hesaplamaların temeli, anahtarı işte bu rakam olacak. Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle anlatalım. Daha son ay olan Aralık verisi açıklanmadı, evet. Ama bu hiç önemli değil. Çünkü bu %11,20'lik oran SSK ve Bağ-Kur emeklileri için şimdiden cebe konulmuş, kesinleşmiş minimum zam demek. Yani bunun altına düşmesi mümkün değil. O zaman şimdi gelin ilk grubumuz olan SSK ve Bağ-Kur emeklileri için bu rakamların ne anlama geldiğine daha yakından bakalım. Çünkü onların zam hesabı adından da anlaşılacağı gibi doğrudan enflasyona endeksli. Bakın, bu gruptaki emeklilerimiz için formül aslında çok basit. Her yıl iki kere Ocak ve Temmuz'da bir önceki 6 ayda tüketici fiyat endeksi yani TÜFE ne kadar arttıysa maaşlarına o kadar zam yapılıyor. Ne bir eksik ne bir fazla, birebir aynısı. Peki o başta gösterdiğimiz %11,20'lik rakama nasıl ulaştık? İşte bu tablo her şeyi anlatıyor. Temmuz'dan başlayarak Kasım'a kadar TÜİK'in açıkladığı resmi aylık enflasyon oranlarını görüyorsunuz. Bunları alt alta topladığımızda o rakamı buluyoruz. Gördüğünüz gibi yapbozun tek bir eksik parçası var. O da Aralık ayı verisi. Bu da bizi iki ihtimale getiriyor. Solda gördüğünüz yani %11,20 artık kesinleşmiş, garanti olan zam. Sağdaki ise bir tahmin. Eğer ekonomistlerin beklentisi gibi Aralık enflasyonu %1 civarında çıkarsa işte o zaman SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin nihai zammı %12,31 seviyesine çıkacak. Tamam, SSK ve Bağ-Kur'u anladık. Şimdi gelelim memur emeklilerine. Onların durumu biraz daha farklı çünkü hesaplama iki ayrı parçadan oluşuyor. İşte bu yüzden de zam oranları diğer gruptan daha yüksek çıkıyor. Nedir bu iki parça? Birincisi, hükümetle yapılan toplu sözleşme sayesinde ceplerinde olan önceden belli sabit bir zam oranı. İkincisi ise enflasyon farkı dediğimiz bir şey. O da 6 aylık enflasyonun memurların bir önceki dönem aldığı zammı aşan kısmı oluyor.
Bu enflasyon farkı kulağa biraz karışık gelebilir, hemen netleştirelim. Memurlar ve memur emeklileri Temmuz'da %5'lik bir zam almışlardı, değil mi? İşte 6 aylık toplam enflasyon bu %5'i ne kadar geçerse o aradaki fark doğrudan maaşlarına ekleniyor. Olay bu kadar basit aslında. İşte bu grafik durumu harika özetliyor. Sol taraftaki çubuk yeni toplu sözleşmeden gelen ve zaten cepte olan %11'lik zam. Sağdaki ise o bahsettiğimiz enflasyon farkı. Sadece 5 aylık veriyle bile şimdiden %5,9'luk bir fark oluşmuş durumda. E ne yapıyoruz? Bu iki rakamı, yani toplu sözleşme zammı ile şimdiden oluşan enflasyon farkını topluyoruz ve karşımıza memur emeklileri için Ocak ayında kesinleşen minimum zam oranı çıkıyor: %17,55. O zaman aradaki temel farkı bir özetleyelim ki akılda kalsın. SSK ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon neyse onu alıyor. Memur emeklileri ise hem toplu sözleşme zammını hem de onun üzerine enflasyon farkını alıyor. İşte bu yüzden de bu Ocak döneminde memur emeklileri daha avantajlı bir zam alacak gibi görünüyor. Tamam, yüzdeleri, oranları konuştuk. Ama geldik en can alıcı noktaya. Bütün bu hesaplar emeklilerimizin cüzdanına nasıl yansıyacak? Yani en düşük maaşlar ne kadar olacak? İşte bu tablo bize mevcut tahminleri gösteriyor. Buna göre en düşük SSK ve Bağkur emekli maaşının yaklaşık olarak 18.959 liraya yükselmesi öngörülüyor. En düşük memur emeklisi maaşına baktığımızda ise ek ödemenin de dahil edilmesiyle bu rakamın 27.916 lirayı bulabileceğini görüyoruz. Şimdi Ocak zammını bir anlığına kenara bırakalım ve biraz daha ileriye, geleceğe bakalım. Çünkü ufukta gelecekteki bütün emekli maaşlarını kökünden etkileyebilecek çok önemli bir reform konuşuluyor. Aylık bağlama oranı reformu. Nedir bu aylık bağlama oranı? Yani kısaca ABO. Aslında en basit haliyle sizin çalışma hayatınız boyunca ne kadar kazandığınıza ve ne kadar prim ödediğinize bakıp emekli maaşınızın ne olacağını hesaplayan temel bir katsayı. Yani maaşınızın formülündeki en kritik parça bu. Peki hükümet bu düzenlemeyle neyi amaçlıyor? Aslında hedefler 3 tane. Birincisi, insanları daha uzun süre çalışmaya teşvik etmek. İkincisi, bunun doğal bir sonucu olarak emeklilikte daha yüksek maaş almalarını sağlamak. Ve üçüncüsü de tüm bunları yaparken sistemin mali yapısını, yani sürdürülebilirliğini de garanti altına almak. Toparlayacak olursak şu an neredeyiz? Kasım ayı itibariyle 5 aylık verilerle resmin büyük bir kısmı tamam. Gözler şimdi tek bir tarihte: 5 Ocak 2026. İşte o gün TÜİK Aralık ayı enflasyonunu açıklayacak ve yapbozun son parçası da yerine oturmuş, nihai zam oranları da resmen belli olmuş olacak. Ve tüm bu rakamların, hesaplamaların sonunda akıllara gelen o en temel soru: Belirlenecek olan bu zamlar her geçen gün artan yaşam maliyetleri karşısında emeklilerimizin alım gücünü korumaya gerçekten yetecek mi? İşte bu, cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğimiz en önemli soru.
Merhaba değerli izleyiciler. Milyonlarca emeklimizi çok yakından ilgilendiren o büyük ve merakla beklenen konuyu, yani emekli maaşlarına yapılacak Ocak zammını bugün tüm detaylarıyla ele alıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi eldeki kesin veriler ve uzmanların tahminleri ışığında maaşınızdaki artışı etkileyecek tüm faktörleri gelin birlikte adım adım inceleyelim. Peki bugün neler konuşacağız? Hızlıca bakalım. Önce bu zammın neden bu kadar önemli olduğuna değineceğiz. Sonra bu hesaplamanın arkasındaki basit matematiği çözeceğiz. Şimdiden kesinleşen, yani cepte olan oranı öğreneceğiz. Farklı senaryoları ve beklentileri masaya yatıracağız. Ve en önemlisi, bütün bu yüzdeler sizin maaşınıza kaç lira olarak yansıyacak, bunu göreceğiz. Evet, hemen gündemimizin en sıcak maddesiyle başlayalım. Bildiğiniz gibi milyonlarca SSK ve Bağ-Kur emeklimizin gözü kulağı Ocak ayında. Herkes maaşlarına yansıyacak o artışı büyük bir merakla bekliyor. Hal böyle olunca tabii ki herkesin aklındaki o tek bir soru var. Ocak ayında maaşıma tam olarak ne kadar zam yapılacak? Gelin şimdi bu sorunun cevabını birlikte bulmaya çalışalım. Öncelikle bu zammın arkasındaki matematiği anlamamız lazım. Yani hesaplama nasıl yapılıyor? Aslında maaş artışınızı belirleyen temel kural oldukça basit ve net. Kural şu: SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranı Türkiye İstatistik Kurumu'nun, yani kısaca TÜİK'in açıkladığı son 6 aylık enflasyon oranı neyse birebir o oluyor. Yani Temmuz'dan başlayıp Aralık ayının sonuna kadar olan enflasyon ne çıkarsa sizin zammınız da tam o kadar oluyor. Aslında bu formül size hiç de yabancı değil. Hatta daha çok yeni, hatırlarsınız geçtiğimiz Temmuz ayında da maaşlarınız tam olarak bu yöntemle arttırılmıştı. O dönemki 6 aylık enflasyon %16,67 çıkmıştı. Sizin maaş zammınız da %16,67 olmuştu. Ve şimdi bugünün en önemli haberine, en sıcak bilgisine geldik. Dedik ya zam 6 aylık enflasyona göre belirleniyor diye. İşte o 6 ayın 5 ayı geride kaldı ve rakamlar artık kesinleşti. Gelin elimizdeki o kesinleşmiş rakama bir bakalım. Evet, işte bu oran çok önemli. %11,21. TÜİK verilerine göre geride bıraktığımız Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım aylarını kapsayan tam 5 aylık enflasyon oranı %11,21 olarak kesinleşti. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Geriye kalan tek ay olan Aralık'ta enflasyon ne çıkarsa çıksın bu %11,21'lik zam oranı şimdiden tabiri caizse sizin cebinizde. Bu Ocak ayında alacağınız garantilenmiş en düşük zam oranı.
Garanti olanı öğrendik. E peki bütün hesabı kilitleyecek olan o son ay, yani Aralık ayı için tahminler ne diyor? Uzmanlar ve kurumlar ne öngörüyor? Gelin şimdi farklı senaryolara ve beklentilere bir göz atalım. Bakın, bu tablo durumu çok güzel özetliyor aslında. Merkez Bankası diyor ki yıl sonu enflasyonu %31 ile 33 arasında olacak. Bunun maaş zammına çevirisi ne demek? %12,28 ile %13,99 arası demek. Ekonomistlerin genel beklentisi ise 6 aylık zammın %13,04 olacağı yönünde. Bir de Merkez Bankası'nın yaptığı piyasa katılımcıları anketi var ki oradaki beklenti biraz daha yukarıda, %13,31. İyi, güzel, bu yüzdeleri konuştuk ama gelelim en can alıcı kısma. Bütün bu oranlar maaşınıza somut olarak nasıl yansıyacak? Gelin artık yüzdeleri bir kenara bırakalım da Türk lirası olarak konuşmaya başlayalım. Mesela ilk senaryoya bakalım. Eğer ekonomistlerin genel beklentisi olan %13,04'lük zam oranı gerçekleşirse şu an 16.881 lira olan en düşük emekli maaşı yaklaşık 2000 liralık bir artışla 18.854 liraya yükseliyor. Peki ya o biraz daha iyimser olan senaryo, yani piyasa katılımcıları anketinin %13,31'lik tahmini tutarsa, o zaman en düşük emekli maaşı 16.881 liradan 2200 liraya aşan bir artışla 19.128 liraya çıkacak. Kısaca bir toparlayalım o zaman. Cepte olan, yani garanti edilen zam neydi? %11,21. Merkez Bankası'nın tahmin aralığına göre zam %12,28 ile %13,99 arasında bir yerde olacak. Piyasanın ortak beklentisi ise %13,31 civarında yoğunlaşıyor. Ve tüm bu hesaplamaların kesin cevabını öğreneceğimiz o kritik tarih 3 Ocak. Bütün senaryoları konuştuk ama akıllarda hep o son soru kalıyor. Peki ya Aralık ayı enflasyonu bütün bu beklentilerin dışında bize bir sürpriz yaparsa? İşte bu sorunun net cevabını ve maaşınızdaki kesin artışı öğrenmek için hepimizin gözü kulağı 3 Ocak'ta olacak. O gün veriler açıklandığında en güncel bilgilerle yeniden karşınızda olacağız.